Merhaba arkadaşlar. Gastronomi tarihi dersinin 8. ve son ünitesi olan gastronomide yeni akımlara geliyoruz. Gastronomideki yeni akımlara baktığımızda aslında burada gastronomideki yeni akımların neler olduğunu tanımak, bu akımların çıkış sebeplerini anlamak ve bu akımları benzerlik ve farklılıklarını izah etmek amaçlanmıştır. Yine gastronomideki yeni akımlar çerçevesinde fast food, diyet mutfağı, slow food, moleküler gastronomi ve füzyon mutfağı konuları başlığında dersimizi işleyeceğiz. Fast food akımına baktığımızda hızlı yemek olarak adlandırabileceğimiz fast food akımı hızlı hayatın koşturmacası içerisinde yemek yemenin de çabuklaştırılması amacıyla gündeme gelmiştir. Ancak fast food gıdaların içerdikleri ve hazırlanmayla birlikte pişirmelerinde kullanılan yöntemlerin insan sağlığına zararlı olduğu zaman içerisinde fark edilmiştir. Sanayileşmenin artması ve boş zamanların azalmasıyla yemek saatlerinde işte evlerinden uzak olan bireylerin açlıklarını kısa sürede gidermesi amacıyla ilgi çekici hale gelmiştir. Ama tabii zararlı olduğu anlaşıldığında fast food akımının insan sağlığı ya da mutfak kültüründen ziyade hızlı yaşama uyum, satış ve karın ön plana tutulduğunu söylemek de doğru olacaktır. Zaman içerisinde de zararlı gıda kavramı ile özdeşleşmiştir. Fast food akımına karşı olarak ortaya çıkan diyet mutfağı aslında fast food akımının olumsuz etkilerinde rol oynadığı bilinmektedir bu mutfağın ortaya çıkmasında. Daha sağlıklı ve doğal beslenmeyi öneren diyet mutfağı kültürün korunması gibi bir amaç gütmeden, geleneksel mutfağın devam ettirilmesi gibi bir amaç gütmeden insanların ağırlıklı olarak estetik ve güzellik, sağlıklı beslenme kaygılarını gidermek amacıyla kalorisi azaltılmış, yağı azaltılmış malzemelerle hazırlanan küçük porsiyonlarla insanların daha az yiyip sağlıklı ve zayıf kalmalarını sağlamak amacıyla ortaya çıkan bir akımdır. Yine fast food akımının tam tersi söylemi olan slow food, yavaş yemek akımı da önemli bir gastronomi akımı olarak karşımıza çıkıyor. Burada da sağlıklı ve doğal beslenmeyi önermek aynı diyet mutfağında olduğu gibi önermesi var.
Slow food geleneksel mutfak kültürünün ve sakin yaşamın savunuculuğunu yaparken fast food kültürüne de karşı çıkıyor. <coughs> Bununla birlikte biyoçeşitliliğin korunmasına yönelik çalışmalar, iyi yemek, iyi lezzet, iyi tat, organik çeşitlilik ve genetiğiyle oynanılmamış gıdaların üretilmesi, böcek ilaçlarının kullanıma karşı olması ve özetle temiz, adil ve sağlıklı gıda prensibiyle endüstriyel gıdalara ve bu tarz beslenme biçimlerine karşı çıkan bir akım olarak slow food'u tanımlıyoruz. Moleküler gastronomiye baktığımızda bilim ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte mutfak ekipmanlarında da ve pişirme yöntemlerinde de değişimler ortaya çıkmıştır. Meraklı şeflerin yaratıcılıklarının birleştirilmesi sonucunda yiyeceklerin yapısının değiştirilerek sunulması moleküler gastronomide gıda malzemelerinin fiziksel ve kimyasal açıdan araştırılıp farklı şekillerde yeniden düzenlenmesi söz konusu olmuştur. Bu açıdan diğer akımlardan farklılaşmaktadır. Moleküler gastronomide tabak sunumunda görselliğin ön plana tutulması ise fast food ve slow food dışındaki akımlarla benzerlik taşır diyebiliriz. Ardından dikkatle inceleyebileceğimiz füzyon mutfağı farklı kültürlere ait olan yemeklerin bir tabakta harmanlanması düşüncesine dayanan mutfak akımıdır. Füzyon mutfağı geleneksel mutfak kültürleri üzerinde kurulması açısından slow food ile benzerlik gösterse de aslında füzyon mutfağında gelenekselin korunması değil, başka ülke mutfaklarının kültür ögeleri ile sentezlenip birleştirilerek neredeyse tamamen değiştirilmesi söz konusudur. Tabii bu gelenekseli reddetmek ya da ona zarar vermek değil, tamamen yeni lezzetler yaratmaktır. Mesela zencefilli risotto ya da dönerli pizza füzyon mutfağına örnektir. Farklı iki kültürün kendi öz yemeklerini tek bir tabakta birleştirmek gibi düşünebiliriz füzyon mutfağını. Moleküler gastronomi ile benzer şekilde farklı pişirme ve sunum yöntemleri kullanılmakta ve diyet mutfağında ve moleküler gastronomide olduğu gibi de tabakların görselliğine önem verilmektedir füzyon mutfağında. Özetle fast food, diyet mutfağı ve slow food arasındaki farklılıkları ve bunların ortaya çıkış sebeplerini ünitemizde işledik. Ardından moleküler gastronomi ve füzyon mutfağın aslında ortak yönlerini inceleyerek neler olduğunu daha net bir şekilde anlamaya çalıştık bu dersimizde.